Gürün Mağara Köyü'ndeyiz. Şu anda Sivas Gürün Mağara Köyü'ndeyiz. Bu deliğin, bu gizemli delik diye adlandırılan deliğin nereye gittiğini, içinde neyin olduğunu görmek istiyorum ve sizlere de göstermek istiyorum. Şimdi
Şu gördüğünüz mağara 100 metre aşağıda 80 şeylik basamaklık merdiven. Şu an oradayız. Bazı arkadaşlar uğraşmış. Ama buranın yeraltı şehri diye geçiyor. Altında yeraltı şehri var diyorlar duyuma göre. Buranın araştırılmasını istiyoruz. Herhangi bir arkeologla şeyle araştırılmasını rica ederiz ve
Güzel duruyor mu?
güzel, görüntüsü güzel. Tam merdivenler belli. 80 merdiven sayılmış. Merdiven var işte. Burası. Buranın da işte yeraltı şehri arkeologlar tarafından da araştırılmasını istiyoruz.
Elle mi yapılmış peki abi?
Elle yapılmış. Evet.
Kim buldu abi? Köylüler mi buldu?
Evet, bir mağara köylüleri bulmuş.
Ediyor musunuz?
Evet, merak ediyorum herhalde.
Peki ilk gördüğünüzde siz şaşırdınız mı?
Evet, ben de şaşırdım.
şu olarak istiyorum. Şu an bir dağın içindeyiz. Ve eski insanların yapmış olduğu alanlarda ilerliyoruz. Ama şu anda bir yeraltı için maalesef hala gidiyoruz arkadaşlar. Bakın daha 50-60 metrelik derinlik mevcut. Biz hızlı hızlı inelim. Diyorum ya kaç basamak olduğunu çıkarken sayıp o şekilde söyleyeceğim. Şu anda sonunun nereye indiğini hiç bilmediğimiz, yaklaşık 30 metre indiğimiz bu alanda ilerleyişimiz sürüyor. Evet. Şu an yapılış şekliyle gerçekten zahmetli bir iş. Düşünebiliyor musunuz? Ben inerken yoruldum. Burayı kazarken çıkacak harfiyatı nasıl çektiler veya ne kadar işçi çalıştı ve kaç yılda yapıldı onu bilmiyorum. Maalesef burası şu anda dolmuş durumda. Şöyle aşağı inip eğer gidiyorsa o alanlarda devam edeceğiz. Bu tarafa giden kol tamamen tıkanmış görmüş olduğunuz gibi. Biz buradan daha derine giden kısımdan gideceğiz. Evet. Sanırım duydunuz. Şu anda şunu ölçmek istiyorum arkadaşlar. Işıklarımız yetmiyor.
Şu görmüş olduğunuz taş. Bu taşı göndereceğim. Ve bu göndermiş olduğum taş bize derinliğini, ne kadar derine gittiğini söyleyecek. Yani şu merdivenden yuvarlana yuvarlana suyun içindeki sesini duyabildiğimiz yere kadar duyup bir tahminde bulunacağız. Bakalım bunu yapabilecek miyiz? Şu anda bir 10 saniyelik, evet, sonuna indi.
İyi aklım çıktı.
Sonunda çıkabildik.
Düşecek sandım.
162 basamaklık bir alan. Bu sayabildiğimiz ve bunun dışında daha da vardır.
Arkadaşım besmelesiz girmeyin böyle yerlere ya.
Bu yeraltı yapılaşması, bu gizemli delik dedikleri alanı da sizlere gösterdik.
Vallahi aklım çıktı.